Merhabalar arkadaşlar, Gitar Teknikleri nokta com'un hazırladığı yeni bir videoda tekrar sizlerle birlikteyiz. Ben Özcan Erkişi. Bugün sizlere Schecter markasının Diamond serisi olan Omen Extreme altı modelini tanıtacağız. Ee, gitarımız özellikle daha çok sert tonlar için tasarlanmış, daha agresif tonlar için tasarlanmış bir gitar. Ee, ben size isterseniz birazcık gitarımızın ağaç özelliklerinden başlayarak daha sonra elektronik özelliklerine doğru e, ilerleyerek anlatımıma başlayayım. E, gitarımız bolt-on neck. Özellikle e, birleşim yerini görmek isterseniz sap ayrı, gövde ayrı, buna bolt-on sistem diyoruz. Vidalarla tutturulmuş. E, gitarımızın ön e, kaplamasına baktığınız zaman e, ön kaplamada maple ama quilted maple dediğimiz, yani e, biraz bird's eye maple'ı andıran, e, flame maple'dan farklı bir e, yapısı var. E, biraz daha böyle yanar dönerli bir e, rengi var. Gördüğünüz gibi siyahları daha, siyah damarları biraz daha geniş, harileri biraz daha geniş. E, biraz daha böyle e, bird's eye maple'ı andıran bir maple. Arka tarafına baktığımız zamansa arka tarafta e, mahogany görüyoruz. Yani maun ağacını görüyoruz arkadaşlar. E, sapın ön tarafı yine e, görmüş olduğunuz gibi yirmi dört perde e, jumbo fretlerden oluşuyor arkadaşlar. yirmi dört tane jumbo fretimiz var. yirmi dört perdeden oluşuyor. Artı e, tuşemizde e, rosewood kullanılmış. Yani gül ağacı kullanılmış. Aynı şekilde e, Schecter'ın kendi tasarımı olan e, bu modele has e, özel sedef e, desenler var. Tam e, işte bir, üç, beş, yedi, dokuz, on iki, on beş, on yedi gibi aşağı kadar devam eden noktalar üzerine denk gelmiş e, sedeflerimiz var arkadaşlar. Gitarımızda kullanılan machine head'lere geldiğimiz zaman gitarımızda kullanılan machine head'ler Schecter'ın kendi machine head'leri. E, herhangi bir başka marka kullanılmamış. Yani işte Grover gibi, Planet Waves gibi, şu bu gibi. E, Schecter'ın kendi e, machine head'leri var e, üzerinde gitarın. E, gitarımızın e, gördüğünüz gibi e, kenarlarında yine beyaz inlay'ler var. Aynı şekilde e, üstteki Quilted Maple'ın e, bağlandığı yerde de kenarda bu e, flatoları görmek mümkün. E, gördüğünüz gibi Tune-o-matic Bridge kullanılmış. E, işte Gibson'lardaki gibi. E, Tune-o-matic Bridge veya sabit bridge biliyorsunuz. Özellikle e, agresif tonlar kullanan arkadaşlarımızın tercih ettiği bir e, köprü sistemi. Çünkü e, bu köprü sisteminde çok rahatlıkla drop akortları kullanmak mümkün. Çünkü hareketli bir tremolo sistemi değil. Artı onun dışında yüksek sustain'i yakalamak için de e, bu sistem tercih ediliyor genelde gitarlarda. E, çift humbucker var. Yine Schecter'ın kendi humbucker'ları, üzerindeki humbucker'lar. Herhangi bir farklı marka kullanılmamış.
üç yollu ton switch'imiz var gitarımızın üzerinde. Fakat üç yollu ton switch derken şunu da belirtmek istiyorum. Sadece üç farklı karakter değil, aslında gitarımızda altı farklı değişik karakter yakalamamız mümkün. Çünkü burada görmüş olduğunuz volüm ton kombinasyonunda üstteki volüm, alttaki ton, fakat aynı zamanda ton potunu coil tap olarak kullanabiliyoruz. Yani bir push pull switch kullanmışlar burada. Coil tap demek ne demek? Yani siz burada bu push pull switch vasıtasıyla switch'i yukarı kaldırdığınızda buradaki switch'in durduğu pozisyona göre, yani eğer aşağıda duruyorsa gitarımızdaki switch, buradaki humbucker'ı bölerek single hale getiriyor. Aynı şekilde ortaya çektiğinizde ise iki humbucker'ı birden bölerek single hale getiriyor. Yukarı aldığımız zamansa buradaki, yani neck pozisyonundaki humbucker'ı bölerek single hale getiriyor. Bu da aslında bir, bir, bize bir avantaj sağlıyor. Ne demiştik en başta? Gitar agresif soundlara sahip, sert tonlara sahip bir gitar demiştik. Oysa ki clean'lerde özellikle coil tap e, kullanırsanız eğer bu pozisyonda e, push pull switch'i yukarı çekip e, single coil pozisyona getirirseniz manyetikleri, işte o zaman da yumuşak, e, lezzetli, biraz daha parlak karakterli, e, daha yumuşak karakterli tonları almanız da mümkün gitarımızdan arkadaşlar. E, İsterseniz birazcık ben size gitarımızın e, ton özelliklerinden de bahsetmek istiyorum. E, öncelikle e, gitarımızın clean tonlarına bakacağız. Clean tonlarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gitarımızın clean tonlarında tekrar e, sizlerle birlikteyiz. Türkçesini de söyleyeyim, temiz tonlarında sizlerle birlikteyiz. Bazen arkadaşlarımız şey diyor, yani işte e, niye clean, işte niye şu, niye bu falan filan. Hani niye Türkçesi yok mu bunun gibi. Ya e, kusura bakmayın, biraz da ağız alışkanlığı olmuş. Yani teknik terimlerle konuşmak bizde biraz ağız alışkanlığı olmuş. Aslında siz de haklısınız ama e, bizim de birazcık bu işe yeni başlayan arkadaşları da düşünmemiz lazım. Çünkü birçoğu bunu gerçekten bilmiyor olabilir. O yüzden böyle düzeltiyorum söyledikten sonra clean, yani temiz diye. E, ağaçları anlatırken de biliyorsunuz bu tarz şeyleri yapıyoruz. Genelde ağzımızdan rosewood çıkıyor ama gül ağacı olduğunu daha sonra belirtmek zorunda hissediyoruz kendimizi. Şimdi e, başta da söylemiştim, gitarımız agresif tonlara sahip bir gitar. Clean'leri nasıl diye merak edenleriniz var gerçekten. E, demiştik ki en başta manyetik olarak herhangi bir marka kullanılmış. Schecter'ın Diamond Plus e, modeli manyetikler kullanılmış e, gitarımızın üzerinde.
Bir de e, özellikle biliyorsunuz e, Tune-o-matic Bridge demiştik. E, burada siyah krom Tune-o-matic Bridge kullanılmış. E, demiştim ki sustain'i etkileyen bir sistemi var. E, bunu çalarken biraz sonra size ne demek istediğimi clean'de daha iyi anlatabileceğim. Drive'da çünkü birçok gitar hani yüksek sustain'liymiş gibi görünebiliyor veya yüksek volümlerde de e, feedback'e girerek çok yüksek sustain'liymiş gibi görünebiliyor. Ancak clean'de bunu daha iyi anlatabileceğimi düşünüyorum. Gitarımızın şu anda bridge pozisyonundayız. Herhangi bir push-pull e, push-pull'la oynama e, yapmadım. Şu anda direkt alttaki humbucker e, tonunu alıyoruz gitarda. Çok yumuşak dokunuyorum. Ama yine de e, keskin bir ton karakteri geliyor. Biraz daha e, sert vuracağım şimdi. Şimdi duyduğunuz bu ses biraz manyetiklerin high gain olmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Bakın işte bu clean'deki uzayan yüksek sustain'i almamızın sebebi şu. Tune-o-matic bridge'in olması bir. İkincisi, dikkat ederseniz teller aşağı doğru geliyor. Şuradan bir delikten geçtiğini görüyorsunuz. Yani tellerimiz arkadan takıldığında, şu pozisyonda takıldığında e, tamamen ağaçtaki sustain'i alarak e, köprüye iletiyor ve manyetiklerin de algısının güçlü olmasıyla birlikte daha yüksek bir sustain yakalıyoruz arkadaşlar. Orta pozisyona aldığımız zaman switch'imizi e, buradaki iki humbucker'ın birlikte çalıştığını görüyoruz. Yukarı aldığımızda ise tamamen neck pozisyonunda kullanıyoruz. Tek humbucker olarak. Biraz daha matlaştırmak mümkün. Hatta biraz daha. Şimdi de push-pull pozisyonunu merak edenler için en alt pozisyondan başlayarak farkı göstermek istiyorum. Bu arada e, switch geçişlerinde ciddi anlamda sound farkı oluşuyor. Bakın, dikkatli dinlerseniz.
Farklı üç tane renk var. En alt bridge pozisyonundayız. Push pull'u kaldırdık. Push pull'u ittik. İlk baştaki oldukça yumuşaktı. Orta pozisyonu aldık. Push pull kapalı. O single'a has e, yumuşak ve aynı zamanda da o ağacın kendi tınısını çok rahat alabileceğiniz manyetik karakterinden çok şu Rosewood'un kendi karakterini alabileceğiniz bir ton alıyorsunuz. Yani bu ağaç tınısını en güzel bu tarz gitarlarda bu push pull e, sisteminde alabilirsiniz. Neck pozisyonuna geldik. Neck pozisyonu şu an push pull'la single'a çevirdik. Ve özellikle ritim soundlarında, ritim karakterli soundlarda bunu kullanmanızı tavsiye ederim size. Çünkü e, başka şartlarda çok sert tonlar alacaksınızdır gitardan. O yüzden de özellikle bu gitarda push pull'la arpejleri ve e, clean tonda tabii çalacağınız ritmik e, soundları bu şekilde tercih edin. Çünkü öteki türlü çok rahatsız edici olacaktır. Ama şu anda Birazdan sizlerle gitarımızın drive tonlarında buluşacağız. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Drive'da sizlerle birlikteyiz. Ee, en başta da bahsettiğim gibi drive karakteri gerçekten etkileyici olan e, bir gitar şu anda elimizde. Ee, ama öncelikle ben biraz crunch tonlardan başlayarak size e, gitarı tanıtayım. Yani drive'a geçtiğinizde de e, ya bu gitarda da crunch kullanılmaz, bu gitarda illa çok böyle işte sadece palm mute şeyler, işte jön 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 tonlar çalınır, başka bir şey çalınmaz diye düşünmeyin. Çalınır. Push pull'u çekerek bunu daha da yumuşatmak mümkün. Şu an demin duyduğunuz bridge pozisyonuydu. Şimdi single olarak duyacağız aynı tonu. Biraz da volümü kısarak kullanırsanız daha da böyle biraz hafif tele, Telecaster vari bir ton almanız mümkün. Hele mid pozisyonda kullanırsanız. Şimdi gitarımızın neck pozisyonundayız. Geldik gitarımızın agresif tonlarına arkadaşlar. Bu arada kullandığımız aletleri biliyorsunuz. Her zaman söylüyorum. Ee, sadece Marshall J V M iki yüz beş kullanıyoruz kayıtlarımızda. Ee, bunu e, kayıda aktarmak için de e, Sennheiser'ın e, özel bir amfi mikrofonunu kullanıyoruz. Ee, onun dışında herhangi bir efekt cihazı, başka bir destekleyici e, Bir pedal ya da bir efekt kullanmıyoruz arkadaşlar. Duyduğunuz tonlar tamamen J V M iki yüz beşin e, kendi clean, crunch ve lead karakteri. E, sadece önümdeki e, pedalımızın, yani amfimizin foot switch'ini, pedal board'unu kullanıyorum. E, bütün duyduğunuz tonlar bunlardan ibaret. Bu arada belki dikkatinizi çekmiştir. E, hani ne bileyim yüzümdeki aydınlık, işte e, böyle bir nur indi <laughs> bize arkadaşlar kayıtlarda. Artık daha profesyonel çalışıyoruz. Bu da yine sizin için e, daha güzel görüntüler size e, getirmek için. E, Emrah yine canım arkadaşım <laughs> mikserini sattı. Size e, daha iyi görüntüler ulaştırmak için ışık aldı arkadaşlar. Yani şu an e, karşınızda e, bu aydınlık fonda e, sizin daha net e, ürünü görebildiğiniz, bizi daha net görebildiğiniz, ayrıntıları daha iyi yakalayabildiğiniz fonu sağlayabilmek için e, fonu derken evet bir fon ayırdı buna. <laughs> Mikserini sattı. E, kayıt mikserini. E, ve nasıl olsa bu işleri ben bilgisayarda yapıyorum. Çok da fazla ihtiyacım yok. Olsa da işte hani kullanırdım dedi ama e, daha profesyonel çalışabilmek için, çekim anlamında daha profesyonel çalışabilmek için iki tane ışığa ihtiyacımız vardı. Emrah bunları mikserini satarak sağladı. Ee, yine ona ben sizin nezdinizde teşekkür ediyorum. Ee, sizin de teşekkür etmeniz gerekiyor ona. Ee, neden? Çünkü o yine sizin için e, çırpınıyor arkadaşlar. Ben de ona bu <laughs> drive karakteriyle, <laughs> drive tonuyla e, bir solo gönderiyorum <laughs> arkadaşlar hediye olarak. E, şimdi gitarımızın e, crunch tonundan, e, amfimizin daha doğrusu crunch tonundan e, lead karakterine geçtik. E, yine bridge pozisyondayız. Push pull kapalı. E, biraz kişnetelim gitarı. Neck pozisyonu alıyoruz.
O size bahsettiğim yüksek sustain'ler işte ve e, tondaki kararlılık birazcık da o en başta söylediğim şu köprüyle alakalı bir durum arkadaşlar. Tabii ki manyetiklerin de e, güçlü karakterli manyetikler olması bunu sağlıyor.
Evet arkadaşlar, dinlemiş olduğunuz gitar Schecter Diamond serisi Omen Extreme altı. Tekrar görüşmek üzere. Emrah ve ben sizlere bay bay diyoruz.